Tekrar merhaba arkadaşlar. Yeni bir After Effects dersine hoş geldiniz. Bugün ekranda görünen bu başlık efektini oluşturmaya çalışacağız. Bunun için Alpha Matte, Alpha Track Matte özelliklerini kullanacağız. Vakit kaybetmeden derse başlayalım. Her zamanki gibi yeni bir kompozisyon oluşturdum ve ismine main verdim. bin dokuz yüz yirmi bin seksen özelliklerinde otuz kare ve on saniyelik bir kompozisyon oluşturdum. Tamam diyorum. Ve bunu tam ekran yapıyorum. Öncelikle uçları sivri çubuklarımı çizeceğim. Bunun için kontrol R tuşuna basarak cetvelleri getiriyorum. Bunlardan faydalanarak dümdüz bir cetvel çizmeye çalışacağım. Bu cetvelin kalınlığı gibi düşünebiliriz. Şuraları yine cetvelin uzunluğunun biteceği yer olarak düşünebiliriz. Ve bunların tam ortasına yine sivriliği için bir çizgi daha çektim. Ee, son olarak uçlarının sivriliği için de bir cetvel daha getiriyorum. Şu şekilde. Şimdi kalem aracını seçerek bu noktaların buraya yapışmasını istiyorum. Bunun için öncelikle bu cetvelleri kilitlemem lazım. Lock Guides diyorum. Cetvelleri kilitliyorum. <clears throat> Şimdi çubuğumu Shift tuşuna basarak çiziyorum. Şimdi arkadaşlar R tuşuna basarak bunları buraya eğer çizerken oturtamamışsak bile Shift tuşu parmağımız basılıyken bu cetvellerin birleştiği noktalara onları rahatça tutundurabiliriz. Şimdi bakıyorum. Mesela burası olmamış.
Kontrol Z diyorum. Shift tuşuna basarak buraya tutunmasını sağlıyorum. Şimdi şeklimiz güzel oldu. Tabii ki bunun içini şimdilik hafif kırmızı yapıyorum. Stroke özelliği kapalı. Çizgi bana biraz kalın geldiyse bunu S tuşuna basarak yüksekliğini biraz azaltıyorum. Ve bu cetvelleri kaybetmek için Clear Guides diyorum. Şimdi bunu öncelikle ortalayalım. Ve buradan Title Action Safe'den tam orta noktayı görüntüleyelim. Bunu biraz pozisyon olarak sola götüreceğim. Ve biraz daha yukarı alıyorum. Ve şimdi anchor point noktasını tam bu orta noktaya getirmek istiyorum. Çünkü onu aynalayacağım biraz sonra. Anchor point aracına geçtikten sonra bunu buraya sabitliyorum. Şimdi bu layer'ı yine aynalamadan önce ona Effects and Preset panelinden Linear Wipe efektini uyguluyorum. Şimdi bu efektimize gidelim. Bu path noktalarını kapatıyorum ve yaklaşık elli, elli civarındayken bir Transition Completion özelliğine bir keyframe attım. U tuşuna basıyorum. Keyframe'leri görüyorum. Yaklaşık bir saniye gibi bir süre sonra bunu tamamlıyorum. Böyle bir efekte ulaşmış olduk. Şimdi bu layer'ımı kontrol D ile kopyalıyorum ve bunu hem yatayda layer'a sağ tuş yaparak transform'dan hem de dikeyde aynaladım. Anchor point noktasını ortasına getirmemin sebebi buydu. Aynaladığım zaman tam biri sol yukarıda, biri sağ aşağıda olması gerektiği için. Şimdi bu özelliğimizin keyframe'lerine de bakalım.
Kapatıyorum. Bundaki linear wipe'i silip baştan yapacağım. Tekrar ikinciyi ekliyorum. Bunun yönünü değiştirmem gerekiyor. Bunun yönünü iki yüz yetmiş yapıyorum. Ve birinci ile aynı karede başlaması için yaklaşık elli iki iken bir keyframe atıyorum. Ve yine Shift tuşuna basarak Shape Layer bir layer'ımızın olduğu keyframe ile aynı yere tutunmasını sağlıyorum. Ve burada tekrar Transition özelliğini sıfıra getiriyorum. Ve böylece çizgilerin aynı anda çıkmasını sağlıyorum. Şimdi bir de ortadaki çizgimizi yapalım. Ondan sonra keyframe'leri yumuşatma veririz. Yine bu ikisinin U tuşuna basarak keyframe'lerini göreyim. Bunu bir tanesini kopyalıyorum. Ve kopyala aldıktan sonra Anchor Point aracını tıklayıp kontrol tuşuyla beraber çift tıkladığım zaman onun Anchor Point noktasını tam ortaya getiriyorum. Ve şekli tam ortaya da getirdikten sonra böyle çeviriyorum. Ve bundaki linear wipe'ı da siliyorum. Tekrar ekleyip baştan yapacağım. Bunun için öncelikle bakmam yeterli. Yukarıdan aşağı inmesi için altmış dört civarındayken bir keyframe atıyorum. Biraz ileriye gittikten sonra bunu sıfıra çekiyorum ve U tuşuna basıp keyframe'leri görüyorum. Bu da böyle oldu arkadaşlar. Bu keyframe'leri taşımak daha sonradan zor değil. Bunu istesem bu şekilde taşıyabilirim. Şimdi üç keyframe'i birden seçip F dokuz tuşuna basarak bir yumuşatma veriyorum. Ve burada Graph Editör'den bu eğriyi sola doğru biraz yaslıyorum. Bu şekilde bir görünüme ulaşmış oluyoruz. Daha sonra üç layer'ı birden seçip bunlara parlama efekti, glow efekti uyguluyorum. Şimdi biraz daha parlayan güzel bir kırmızıya ulaştığımızı görebiliriz. Şimdi yazımızı maskeleyeceğimiz şekli çizelim. Bunun için kalem aracına geliyorum. Burada burayı kapsayacak şekilde bunun rengini biraz griye çekeyim. Tam ekranda çalışayım. Şöyle, şöyle E, yazıyı tam kapsayacak şekilde böyle bir şekil çizdim arkadaşlar. Bu maske olacak. Hatta bunun ismine mask diyorum. Bundan iki tane ihtiyacım olacak. Bir tane kontrol D ile kopyasını aldım. Çünkü yazıyı ikiye ayıracağız biz. Bunun için yazılarımızı da yazalım. Normalde sadece Lion Effect yazardım ama sol ve sağın dengelenmesi için bu sefer başına bir The ekleyeceğim arkadaşlar. The Lion Effect oldu. Şimdi tabii ki The Lion ayrı. Burada kesiyorum. Bu layer'ı kopyalıyorum. O layer'a efekti yapıştırıyorum. Ve P tuşuna basarak pozisyonunu böyle sağa çekiyorum. The Lion'un pozisyonuna da gelelim. O da böyle duracak. İkisinin birden yazısı biraz büyük olduğunu fark ettim. Ya da bu maskeleri bir görmezden gelelim şimdilik. Yok, büyük olmamışlar. Kontrol Z ile geri alıyorum. <clears throat> Maskeleri görmezden gelelim. Şimdi iki layer'ın birden anchor point noktalarını ortaya aldım ve onları align pencerelerinden ortalıyorum. Daha doğrusu şöyle. Onun ikisini birden ortaya getireyim. Şimdi biraz şöyle sağa alıyorum. Denge olması açısından efekt yazısının harfler arasındaki mesafeyi karakter panelinden şöyle biraz arttırıyorum. Ve şimdi maskeleriyle beraber hareketlerini yapacağız. Öncelikle hareketlerini yapalım. Lion yazısı çizgiler tamamlandıktan sonra, hatta tam çizgi gelir gelmez ikisinin de pozisyonu şöyle biraz ileride bu şekilde olacak. O yüzden ikisinin de pozisyonuna şu anda keyframe attım. Ve biraz geriye geldikten sonra tam çizgi çekildiğinde şurada The Lion yazısı soldan gelecek. Effect de bu taraftan gelecek. Tabii ki bunları maskeye uyguladığımızda daha güzel görünecek. Şimdi maskenin birini efekt yazısının üstüne, diğer maskeyi de Lion yazısının üstüne alıyorum. Lion yazısı bu şeklin olmadığı yerde görünecek. Bunun için de alpha inverted matte diyorum. Efekt yazısı da o şeklin olduğu yerde görünecek. Bu da alpha matte demektir. Yani Lion yazısını alpha inverted matte diyorum. Efekt için de alpha matte diyorum. Böylece ortadaki çizgiden çıkmış gibi olacaklar. Bu keyframe'lere de tabii ki F dokuz tuşuyla bir yumuşatma veriyorum. Graph editörden eğriyi sola doğru yaslıyorum. Biraz daha yaslayabilirim. Böyle bir şekil ortaya çıkmış oluyor. Title Action Safe'i kapatıyorum. Burada tabii arkadaşlar bu başlığı güzel gösteren şeylerden biri sestir. Benim elimde iki tane ses var. Bir tanesi çizgiler için kısa geçiş. Bu. Örneğin bunu sesi biraz ses size gelecek mi açıkçası şu an emin değilim ama deneyeceğim. Çizgiler çıkarken biri de diğer çizgi çıkarken bunun için de şöyle. Daha sonra da yazı çıkarken bunun için tabi bu layer'ların keyframe'lerini görüntülüyorum önce. Bunların keyframe'lerini biraz ileri taşıyorum. Bunu biraz ileriye taşıyorum. Sesi de ileri taşıyorum. Daha sonra yazı efekti de başladığı yerde de vurgulu bir sesim var. Onu alıyorum. Kontrol A ile bütün layer'ların keyframe'lerini kapattım. Ses size gelmiştir inşallah arkadaşlar. Tabii bu başlık efektini güzel gösteren biraz da ses oluyor. Bu tarz sesleri, kısa sesleri ya da herhangi bir işinize ihtiyacınız olacak sesleri freeinsound nokta com sitesinden indirebilirsiniz. Bugünkü dersimiz burada bitiyor arkadaşlar. Hoşça kalın.